Merhabalar, ben Davut Güloğlu. Herkese sevgilerimi, saygılarımı iletiyorum. İki tane evladımızı için kampanya başlatmıştık. O kampanyanın içerisinde sizden ricada bulunmuştum. Paylaşımlar yapmıştım ve o iki evladımız, iki meleğimiz tedavi olmaya gitti. Allah'a şükürler olsun. İnşallah sağlıklarına kavuşur dönerler. Şimdi sizden bir ricam olacak. Canı gönülden biliyorum ki buna da destek olacaksınız. Metehan evladımız için, meleğimiz için, Metehan'ımız için İngiltere ayağa kalkmış ve bu kampanyaya destek olmuş. Türkiye olarak biz de destek olalım, birlik olalım ve Metehan'ımıza yardımcı olalım. Hiç paranız yoksa bile paylaşımlarımızı çoğaltalım. Her yere sesimiz ulaşsın. SMA hastası Metehan, ona destek olalım. O meleğimize dua edelim. Çünkü biliyorsunuz ki dünyada en değerli varlıklar çocuklar ve insandır. Ve biz bir cana can katabiliyorsak ne mutlu bize. İşte o mutluluğu tadabilmemiz için ne yapabilirim düşünmeden hiçbir şey yapamıyorsanız bir TL'nin bile bence çok değeri vardır. Bir TL'niz de yoksa paylaşım yapalım, kulak verelim ve destek olalım. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum. Metehan için el ele olalım.